Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sağ tarafımda Zeyzey, sol tarafımda Çaçaylar, Roblox'ta koca kafalardan kaçma oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 7. bölümde kalmıştık. Bu bölüm efsane güzel bir bölüm gibi hissediyorum. Çünkü Mario'ya benzer bir bölüm.
Evet arkadaşlar ve arkada Mario müziği var.
Hatta arkadaşlar.
Ve ikimiz aynı survival'dayız.
İyi.
Oo dönme yok sadece şey zıplama var. Çok güzel.
Evet. Çok kötü bence. Çok zor.
Aa.
Bak.
Bak.
Kolay mıymış anneciğim? Güzel miymiş?
Ben bile iki saat uğraşıp yaptım anne. Sen nasıl yapacaksın burayı?
Aa.
Aa, havada kaldım. Bug'a girdi.
Evet arkadaşlar bu çok garip bir bölüm. Bir de güzel diyordun anne Allah aşkına bunun nesi güzel?
Annemin çocukluğunu yaşatıyoruz şu anda.
Eee, wow! <laughs> Çok eğlenceli.
Ben geçtim. Güvendeyim şu an.
Dokuzuncu bölüm imkansız.
Anne dalga mı geçiyorsun? Ben geçeyim mi seni mi bekleyeyim?
Beni bekle. Aa,
Kafanı gör.
kafamın uçtuğunu mu gördüm?
Aa geldin. Sonunda.
O kayboldu. Nasıl kayboldu ben anlamadım.
Ay git.
Ya hayır.
Kafaya ay git diyor.
Ta en başa başladık ya.
Evet en baştan başladık de en başa başladık deme.
Arkadaşlar dokuzuncu bölüm tek anlamıyla imkansız.
Ee, dokuzuncu bölüm mü?
Evet.
Neyse.
İki bölüm önden gidiyor.
Hareket eden nesneler var.
Çok hızlı gitmek gerekiyor galiba ya.
Hiç durmadan gitmek lazım.
Evet.
O zaman da
Bak ben hiç durmadan.
Arkadaşlar.
elimiz yoruluyor, canımız sıkılıyor.
Ha!
Oha! Kendiliğinden düştüm lan.
Checkpoint'i almak üzereyken düştüm Zeyzey.
Allah kahretsin.
O kadar komik.
Anne sen beni hiç beklemiyorsun bu arada. Küstüm sana.
Zaten hep aynı yere geliyoruz kızım dönüp dolaşıp.
Ben seni bekliyorum ama.
Evet uçuyorum. Hayır ya.
Kolay mıymış anne?
Değilmiş.
Güzel miymiş?
Koca kafanın kafasına zıplayabiliyorsun.
Ko- Koca kafanın kafasına. Çok garip bir cümle oldu ama.
Ben de 7. bölümde oynayacağım.
Hayır checkpoint alıyordum az kalsın.
Ben de az kalsın alıyordum.
Allah kahretsin ya. Neyse alt üst oyun arkadaşlar sinirlenmeyelim ama.
Ya of.
Anne bence hiç durmadan oynayalım elimiz alışsın.
Hı.
Ekran çeviremiyoruz zaten. Bir zıplama tuşuna basacağız bir de yürüme tuşuna basacağız.
Evet yapmamız gereken tek şey bu.
Da. Ölüyorsun o kadar heyecanlanıyorsun ki.
Ya!
Atlayamayabiliyorsun ya. Bak atlayamıyorsun dedim. Anne beni bekle.
Geçebilirsem bekleyeceğim. Bak işte kafa.
Kız az önce şey vardı ya. Kafanın kucağına atladım. Bu ne ya?
Ben de öyle yaptım işte. Al işte boşluğa atladım.
Bak. Çok zor. Hiç kolay demeyin vallahi.
Arkadaşlar ben pro olduğum için her yeri tekte geçebilirim.
Anne parçalar böyle böyle düşüyor. Komik.
Bir bölümü hatta hiç ölmeden geçebilirim yani. Ben o kadar proyum.
Anne ben seni bekliyorum.
Şu an sıfır kere öldüm.
Sonunda gelip zıplamıyor. Arkadaşlar o kadar komik ki. Ha, hadi gidelim. Sonunda yan yana olduk. Da bu hiç iyi değil ya. Yan yanayı gördük işte. Aynen yan yanayı gördük arkadaşlar. <laughs> Boşluğa atladım. Arkadaşlar biz bunu geçemeyeceğiz. Çok netim bak. Net olmayayım da geçersek sonra. Saftirik gibi kalırım. Ay.
Annemin sevdiği oyunda ölüyor şu an.
Arkadaşlar anneme Mar Mario'yu kabus gibi
Ha ben Mario'yu çok güzel oynardım. Mario'dan zor.
Mario gibi bir ekran var. Ama zor.
Evet.
Ya yeter ya.
Arkadaşlar
Zıplayamıyorum. Sonunda zıplayamıyorum.
hayatınızda bir kere bile Mario oynadıysanız kanala abone olun.
Ben hiç oynamadım. Bu ilk. İzlediyseniz abone olun. Şimdi izliyorsunuz çünkü.
Hayır takılıyor nasıl bir şeyse. Bak gittim kafanın kucağına hop diye zıpladım.
Hakikaten arkadaşlar sonunda zıplama tuşu takılıyor. Zıplayamıyoruz.
Şimdi bakın nasıl geçeceğim hepsini. Tak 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 geçeceğim bak bak.
Bekle. Bu denemeydi. Benim bildiğim bu bölüm kolay.
Arkadaşlar. Ne?
Anne sen de benim şu bölümlere geç
Bak ben checkpoint
Ih,
bari.
almadım.
anne kafa kucağıma düştü. Kafa kafama düştü.
Checkpoint'i alınca şey mi yapacaksın anne sen?
Hepimiz Lan bir gidin ya. Yeter ya. Ne çektik sizden be?
Kaldığımız yerden devam edememek kötü. Yani sonuna kadar bitirmek gerekiyor oyunu.
İlla hakikaten ya. Kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Hakikaten.
Anne var ya şu an sen takır takır oynuyorsun.
Ya da baştan başlayalım. Tabii canım oynarım ben. Şakır şakır oynarım.
Şu an yeniyoruz hatta.
Benim de takır takır geçen olsa keşke.
Dur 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 dur.
Daha sonra seninkini de geçerim kardeşim anneminkini bitirince.
Aa, yok kardeşim yok. Yok yok.
Sus lan bütün olayı falsoyu ettin ha.
Geçilmiyor.
Güya söylemeyecektik sana verdiğimi telefonu. Güya ben geçiyordum o bölümleri şu an.
Yo arkadaşlar ben geç...
Arkadaşlar dolandıracaktım.
Ben geçiyorum o, o bölümleri bir kere yani.
Pardon.
Bak bu nasıl geçiyorum? Tık tıkır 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 geçiyorum. Vay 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 vay. Uçuyorum görüyor musunuz?
Checkpoint aldı bile annem.
Oh checkpoint aldım.
Ben dudağımı yardım.
Bak görüyor musunuz mu? Nasıl alıyorum ama böyle çatır çatır aldım.
Ben daha alamadım.
Vay be.
Ama
Aha kafanın üstünden hop de zıpladım. Hop.
İki tane kafa.
Hem de üç tane.
ne üçü?
Aa düşmeyeyim. Düştün mü?
Arkadaşlar Allah aşkına gözümü
Düştün.
Düşmedim.
korkutmayın bak.
Düşmedim ya. Dur bir dakika.
Ben tek nasıl geçeceğim?
Aha. Kafalar düşüyor yukarı. Aa!
Dünya tek biz ikimiz.
Sen sırdaşımsın.
Her yanımsın. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek biz ikimiz. Lan zıplıyorum ölüyor ya. Uyuz edici.
Arkadaşlar bu arada hepsini annem yapıyor.
Yes. Me.
Hiçbirini ben yapmıyorum.
Şu an gerçekten öyle. Demin sizi birazcık kandırmış olabiliriz.
Evet.
Birazcık mı?
Geçemedim ye. Azıcık kandırdık.
Checkpoint alana kadar oynadım.
Bana sus diye şey yapıyor.
Checkpoint.
Ağzıma dayıyor elini arkadaşlar.
Checkpoint. Checkpoint alana kadar Çaça'ya verdim telefonu. Şimdi kalanı ben.
Keşke checkpoint alana kadar sen oynasan anne.
Zaten anlıyorsunuzdur. <laughs> Zaten anlıyorsunuzdur benim geçip geçemeyeceğimi.
Arkadaşlar şimdi siz görün bakın. Doğal güzellik, doğal. Bak kendim aldım arkadaşlar checkpoint'imi.
Aynı yerde miyiz?
Kendim aldım. Hı? Kapak olsun. Sen kardeşimle birlikte oynadın değil mi?
Evet.
Ağlatıcı.
İnsan annesiyle şey yapar mı ya? İddialaşır mı çocuğum? Zaten sen biliyorsun bunu bak.
Yeah. Ha?
Sen bu oyunu biliyorsun ya.
Biliyorum ama sen hile yaparak yapıyorsun ben.
Bu üzdü. Bu üzdü.
Tamam özür dilerim.
Ben yapayım ben de senin yapamadığın bölümleri.
Öpüşem geçer mi? Acın. Öpüşem geçer mi?
Bir checkpoint daha alayım mı?
Yok. Uy!
Öptüm geçti mi?
Uy! Uy! Uy!
Ben checkpoint'li yerdeyim.
Arkadaşlar ben bu yaşadığım
Allah kahretmesin. Time boşa gitti.
Hala checkpoint aldığıma inanamıyorum arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar ben 5 yıldır bu oyunu oynuyorum.
Asla geçemeyeceğim bir bölümlerden biri daha.
Ben geçeyim mi?
Al hadi geç.
Mario mu? Aa, yes.
Arkadaşlar şu an annem oynamıyor yani ben oynuyorum.
Birazcık hile kattık oyuna.
Birazcık hile, çok biraz.
Arkadaşlar annem takır takır geçiyor var ya.
Bayağı biraz ya. Allah belanızı.
Bakayım geçebildim mi?
Allah belanı.
Oraya kadar zaten geçebiliyorum.
Kafaya nasıl fake attım ama.
Bak. Demin burada bir sahnem vardı. Hiç kimse yapmamıştır.
Anne ikinci checkpoint aldım.
Te bravo.
Te bravo.
Tebrikler bravo. Oh.
Wow.
Allah.
Hey.
Allah.
Anne sen kaçıncı checkpoint'tesin?
How?
İkincidesin değil mi bak? Doğru söyle.
Dur yok.
Ben ikinci
Anne az önce oyunda ölmem gereken yerde ölmedim.
Yaşasın bir checkpoint daha aldım. Aha kafamın üstüne düştüm.
Kardeşimin sayesinde sadece.
Oradan şu sağ taraf bak.
Kardeşim de olmasa var ya kalır annem ortada.
Anne orası yanlış.
Sen dedin ama ya.
Ver.
Yazmaz.
Ben bu tarafa atlamıştım.
Ver yapayım mı?
Le le.
Orası zor. Hakikaten zor. Ben bir kere oynamıştım çok zor orası.
Arkadaşlar burası benim anne bak.
Tamam tamam anladım anladım anladım.
Son anda.
Ya az kalsın geçiyordum ya. Ağlayacağım.
Annem üçüncü checkpoint'i alıyor.
Ne? Üç mü? Ben daha ikincideyim. Neyse çok yok arasında.
Aldı.
Aldım.
Ya, yürü git, yürü git.
Ke- Bu sefer kendim aldım ama.
İkili.
Aynen. Bu hile değildi arkadaşlar.
Şimdi kafama.
Ay. Ay. Abi bu ne? Ne biçim bölüm bura?
Eyvah. Kayıp bir yere düşeceğiz herhalde.
Hayır. Hayır.
Anne hayır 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 hayır.
Hey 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 hey. Kendimi kucağına bırak bırak bir dur ya.
Versene.
Bir dur bir ya bir dur ben onu yapacağım.
Gelsenize lan. Gelmeyin.
Çok eğlenceli. Kaya kaya gidiyordum. Yata yata gidiyor.
Arkadaşlar geçemiyorum.
Bak şimdi bak. Bak, yuvarlana yuvarlana gidiyor.
Ağlayacağım. Bu
Evet, evet. Ay.
Kardeşim ben seninle geçeyim mi?
Aa!
ne? Yok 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 geçtim ya. Ben hileci değilim.
Ben hileci miyim?
Değilsin. Ama kendim geçmek istiyorum. Doğalından kendim eğlenmek istiyorum.
Kaya kaya gidiyorum. Dur bir dakika. Ne oldu? Ay, yuvarlana yuvarlana.
Allah belanı ya.
Aa!
Ay.
Ha! Geçtim.
Yes!
Aa, geçtim, geçtim, geçtim.
Anne 8. bölüm çok zor. İstersen bana verir misin 8. bölümü?
Hayır, ben oynayacağım. Ya da vazgeçtim, oynamayacağım. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Ben de bitireyim bir.
Videomuzu beğendiyseniz kendiniz... Ne? <laughs> Kapanış yapamadım o an. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay
Bye bye.
Bye.
bay.
Bye bye.